Gezdik gezdik, bayağı gezdik ama nereye geldik bakalım. Big Ben, evet. Da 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 dan. <laughs> Duyuyorsunuz mu? Çalıyor. Çalışıyormuş hala. Ding ding ötüyor. Saat 4 oldu arkadaşlar. Evet. Yani herhalde hani atıyorum zamanında gelemedim kralım işte saati bilmiyordum falan dersen yani adam der birader hayvan gibi kule yaptırmışım. Sen kimi koparıyorsun der. Bence bunun için yapılmış.
Evet Serdar Bey.
Merhaba. Big Ben'e geldik.
London Eye'a bindik.
Big Ben, pardon Big Ben ne ya? Karıştı London'a. Aynen Big Ben kuleydi.
Demin de diyor ki hadi gidelim Big Ben'e binelim.
Kafam karıştı, ne yapayım? Şöyle bir komple manzara görelim ha.
No, no, no he preguntado cuánta gente vive aquí. No he preguntado. Ese edificio es el de trenes, ¿verdad? Estación Central de Trenes, qué linda, ¿verdad?
Çok güzel ya. Şu an çok mutluyum. Bir hayalimi gerçekleştiriyorum. Eşimin sayesinde.
Hyde Park'a geldik. Hyde Park, Hyde Park. Kelime oyunu bulamadım ya.
Hyde Park.
Hate be falan diye. <laughs> Şimdi evet. <clears throat> Normalde oturup park göstermek çok da hani eğlenceli olmayacaktır muhtemelen. Ancak ne için video açtım?
Ama burası çok güzel.
Şöyle bir iki saniye ben susayım. Tamam, sadece izleyin bak. Dikkatinizi çeken bir şey var mı? Kuzum,
Evet. Yerlerde hiç çöp yok.
yerler tertemiz.
Çiçekler, güller derilmemiş, dağıtılmamış.
Bütün yani yollar bak. Yerde şu an çöp göremiyorum. Bakınıyorum. Didik didik bakınıyorum. Yok. Tertemiz. Değil mi?
Kuşlar falan uçuyor. Şehir gürültüsü sıfır. Herkes dışarıda piknik yapıyor. Mangal yapmıyorlar. Ortalıkta köfte kokuları yok. Aslında olsa fena olmazdı ama neyse. Kafa dinlemeye gelmiş insanlar. Ve yani yaş gruplarına göre bölünme de yok. Yani işte parka çıkıp gezmek aslında burada herkesin yaptığı bir şey. Gençler falan da dışarıda. Bak şöyle böyle ileri doğru gidiyor. Ya aslında burada sanırım park olayı biraz şey. Çocuk mesela zıplamış. Küçükken biz de ağaçlara tırmandık. Şimdi tırmanacak ağaç kalmadı ortalıkta. Hani <clears throat> evet.
İngilizler doğayla zaman geçirmeyi çok seviyorlar.
İnsanların
Sincap, sincap.
hani sincap? Ne sincapı lan?
Bak, baksana yediriyor şey çocuklar.
Ana. Aa sincap. Vallahi sincap.
Aa, vallahi sincap.
That's like paid really well, but it's like super boring.
Aa, bakayım, bakayım, bakayım.
Ben hiç daha önce bir sincapa bu kadar yaklaşmamıştım. Heh, nereye kayboldun? Bir sincap, bir tane de güvercin. Evet. Merhaba. Bende yok ama. Yeah, do you have... Thank you.
Thank you.
Hayatım gel. Bir tanesini sen ver, bir tane de ben vereyim.
Tamam. Merak ettim ya.
Nerede?
Bak.
Heh. <laughs> Çok tatlı. Ha sen vermedin mi? Ver, ver, ver. Ver. <laughs> Kaçtı. <laughs> Çok güzel.
Güzeller ya.
Sincap almak lazım. Evde sincap besleyeceğim. Evde beslemeyeceksin tabii, şaka yapıyorum.
Aşırı tatlılar.
Şey, <clears throat> böyle parkta markta bir şey olacak, alacaksın. Bunlardan bir tane de bizim oraya yapsınlar ya. Değil mi? Bizde niye yok? Bizde niye yok?
Evet ya. Keşke olsa gerçekten.
<clears throat> O zaman yapıyorum. <clears throat>
Ay başladık. Evet yetkililere evet.
Buradan Antalya Büyükşehir Belediyesi'ne, çünkü bunu ancak Antalya yapar.
Başladık.
Antalya Büyükşehir Belediyesi'ne sesleniyorum. Antalya'mızın güzel turizm cenneti ilimizin böyle tatlı şeylere sahip olmasını istemez miydiniz?
O zaman ne yapıyoruz? Güzel bir park yapıyoruz. İçine sincaplar koyuyoruz.
İçine sincaplar koyuyoruz.
Aynen, yapacak bir şey yok. Başta koyacaksın.
Tamam.
Sonra ne oluyor?
Sonra kediler geliyor.
Kediler sincapları yemiyor.
<laughs>
Bizim kedilerimiz manyak. Ne oluyor? Böyle güzel şeyler oluyor. O yüzden Antalya Büyükşehir Belediyesi'ne buradan sesleniyorum. Tamam. Tamam. Tabii efendim. <laughs> Bu tam şey değil mi böyle? Romantik çiftlerin kaçıp buluşmak isteyeceği bir yer böyle.
Bu yaşıl ağacın altı bizimdi. Bu yaşıl ağacın, bizde böyle bir şarkı var ya.
Bilmiyorum ben ne o?
Bu yaşıl ağacın altı bizimdi.
Bu yeşil ağacın altı bizim. Tamam, bundan sonra. Aa bak, buraya bir sürü bir şey yazmışlar. Ne bu?
Hı.
Gene ağaçları kazıma alışkanlığı tabii her yerde var. O diyorum işte tam böyle hani gizli kaçamak nokta burası böyle. Belli ki şey romantik işte aşık İngiliz çiftler gelip şey yapıyormuş böyle ağaçlarda kazıyarak işte aşkı ilan ediyorlarmış. <clears throat> Böyle bir şey. <clears throat> Yemeğimizi yedik, pizza. <clears throat> Şimdi Hyde Park'ta bir tane pizzacı var.
Güzeldi. Evet.
Pizza güzel. Fiyatı bence pahalı ama Hyde Park şeyi yani farkı.
Yok ya, Hyde Park şey değil yani. O genel olarak İngiltere nedense pizza çok da şey değil.
Fotoğrafını koyacağım. Aynısı reklam değildir. Önce belirteyim yani zorunlu reklam ya da neyse işte. Karşıyaka'da Soledo'ya gidin abi. Tamam mı?
İzmir'de.
İşte İzmir Karşıyaka, Mavişehir'de. Ama Hyde Park'takinden daha kaliteli pizza yiyorsunuz hem daha güzel.
Çok güzel. Hem de daha büyük pizza yiyorsunuz yani.
Aynen. Burada da kuşlar var. İşte şöyle böyle kuğu var. Bunlar galiba şey şu hani işte bunlara zarar verirseniz kraliçenin işte malına dokunmuşsunuz falan dedikleri galiba bunlar galiba.
Aa, bunlar mı? Hayır, buradakiler değil lan.
Bunlar değil mi?
Hayır, onun sarayın bahçesinde olanlar ya.
Saray bak. Ha, bunlar soysuz kaz. Bunlar düz kaz. Bunları kaçırıp yiyebiliyorsun o zaman. Neyse işte böyle bir park. Göl var. Yemek yiyorsun. İşte sincaplar var. Güzel, hoş. Buraya da gelinir. Böyle bir kafa dinlemek için gelinebilecek güzel yerlerden biri. Bayağı büyük.
Gerçekten güzel bir park yani. Yani cidden.